Belli ki bu arkadaşımızın anlatacak heyecanlı bir şeyi vardı. Hayvanlar genel itibariyle çokça duygusal varlıklar olabilir. Kimisi tırnakları kesilirken ortalığı ayağa kaldırır. Kimileri ise Hollywood yıldızları kadar iyi oyuncudurlar. Hayvanların bu halleri kesinlikle her gün karşılaştığımız şeyler değil. Hadi başlayalım. Tamam, şimdi ani bir hareket yapmamaya çalışın. Al işte, korkuttunuz keçiyi. Evet, bu hayvanların tuhaf düşmeleri dışarıdan komik görünse de korktukları zaman vücutları böyle tepki veriyor. Kasları mayotoni adı verilen ırsi bir durumdan dolayı birkaç saniyeliğine felç geçiriyor. Bu durumdan insanlarda da görüldüğü biliniyor. Bize çok sıkıntı çıkarıyor ancak keçiler buna alışmış gibi. Bir süre boyunca çimlere yattıysa ne olmuş canım yani, değil mi? Eğer içe dönük biriyseniz bu madde tam da size göre. Oldukça gürültülü ve dışa dönük iki arkadaşla karşınızdayız. İki arkadaşınız adeta coşuyorken bu da siz. Her ne olursa olsun onları sevmeye çalışıyorsunuz. Kocaman bir hayvansınız ve minicik bir oyuncaktan böylesine korkuyorsunuz. Düşünsenize. Belki de ormanda bir yerlerde hayvanların kendilerine özel tiyatrosu vardır ve bu tarla sincabı da kendi kısmının provasını yapıyordur. Yani bu gibi bir davranışı başka nasıl açıklarız bilemiyoruz. Aman tanrım, yardım edin, ölüm döşeğindeyim. Muhtemelen bu çayır köpeği ve az önceki sincap aynı oyundalar. Ya da yakın akraba olabilirler mi? Çocukken anne babanız banyodan sonra tırnaklarınızı kesmeye uğraşırken bu dünyadaki en kötü işkenceymiş gibi davrandığınız oldu mu? Bu minik şivava da aynı tiyatroyu yapıyor demek ki. Bu arada madem numara yapmaktan bahsettik, işte karşınızda çok iyi ölü taklidi yapan 3 hayvan. İlk olarak tavşan Benjamin'le beraberiz. Kendisi eğitimli bir çoban köpeği kadar itaatkar. Sahibi ona devril ve ölü taklidi yap diyor. Bizimki de tam olarak bunu yapıyor. İkincisi ise bir evcil hayvan dükkanındaki bu kertenkele. Bu su ejderi birilerinin kucağında dolanmaktan o kadar bıkmış ki bu durumdan yırtmak için kendisine bir çözüm geliştirmiş. Maalesef ki pek işe yaramıyor. Son olaraksa en sevdiğimize gelelim. Trollemenin bu kadarı. Bir partiyi saniyeler içerisinde acil bir duruma nasıl çevirirsiniz? Ölü taklidi yapın ya da ölüyormuş gibi davranın. Hani abinizle ettiğiniz hafif bir kavga sonucu kendinizi yerden yere vuruyorsunuz ya, işte o hesap.
Babamın yanında artistlik yapma.
Abi sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Kafama vurma abi. Bir daha yap.
Mortal Kombat'taki bir karaktere geldi sıra. Rakibini alt ettikten sonra yaptığı şu zafer dansına bir baksanıza. Eğer kedi oyuncu alanında bir Oscar verilseydi bu arkadaşımız kesinlikle en favori adaylardan biri olurdu. Ufaktan ufaktan da keyif yapıyormuş gibi bir hali var. Yatmaya bahane sonuçta. Kestik.
Bu hayvanın verdiği tepki oldukça anlaşılabilir. Ne de olsa az önce bir rakibi olduğunu fark ediyor. Onları yakından takip etsek iyi olacak. Görebildiğiniz üzere gerilim öyle yükseliyor ki bizimki tavana doğru kaçıyor. Eğer kediniz uyku moduna geçtiyse onu oradan döndürmenin çok zor olduğunu biliyorsunuzdur. Sihirli sözcüğü biliyorsanız başka tabii. Brokoli, elma, armut, muz, havuç, tavuk. Sözcüğü bulduk muhtemelen. Bu arkadaşımızın başına gelmeyen yok vallahi. İlk olarak en sevdiği oyuncağını almadan atlıyor. Sonrasındaysa geri dönüp almaya karar veriyor ve... Hadi bu tuhaf anı fark etmemişiz gibi davranalım. Artık tek seçeneği pişmanlıkla orada durmak. Belli ki aşağı inip oyuncağı alamayacak kadar üzülmüş durumda. Acele edin ve bu tatlı şempanzeye bir yumruk çakın. Sizi bekliyor. Kandırdım. Gardırobunuza bir bakın ve bu arkadaşımız kadar tarz sahibi olamayacağımızı kabul edin. Buna ek olarak kendisi ne kadar havalı göründüğünün farkında gibi. Modumuz aynen budur. Kediler insanların göremediği şeyleri görür derler. Belki de bu arkadaşımız görülmez bir lazer ışını tarafından vurulmuştur ha? Ne dersiniz? Birine onu pek sevmediğinizi nasıl belli edersiniz? İncelik sanatını bu arkadaştan öğrenebilirsiniz. Ters giden hiçbir şey yoktur ancak yine de birisinin sırtınızı sıvazlamasını istersiniz. Size hiç oldu mu? Bu arkadaş ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor. Yapılması gereken tek şey birdenbire patiniz uf olmuş gibi davranmak. Bu zavallı arkadaş gibi hissetmek için tüm gece partilemenize gerek yok. Pazartesi sabahı yataktan çıkmanız yeterli. Bu arkadaşımız akşamdan kalma gibi ancak kendisini taptaze hissetmesini sağlayacak bir çözüm var. Ödül maması tabii. Bu bulldog'un sahipleriyle rahat bir yatakta uyumaktan ne kadar hoşlandığını biliyor musunuz? Böyle bir davet aldığında adeta bir duygu patlaması yaşıyor. Hop! Yanlış geldik galiba, kusura bakmayın. Nasıl da geri geri çıkıyor baksanıza. Evin kedisiyle aynı renk olması da cabası. Evet kedi kardeş, sahibin seni seviyorken tadını çıkar çünkü arka taraftaki kıskanç yaratık sinsi planlar yapmaya başlamış bile. Bazen hayvanlar da kendilerini tuhaf hissediyor gibi görünüyor. Mesela arkadaşınızla dışarı çıkıyorsunuz ve birilerine sırnaşıp duruyorlar ve siz de dış kapının dış mandalı gibi hissediyorsunuz ya, işte o hesap. Evimin konforundan uzaklaşacak mıyım? Boynumda bir tasmayla, bir köpek gibi. Patimi bile kaldırmam.
500 kilogram ağırlığında devasa dişlere ve pençelere sahip korkutucu bir canavar olabilirsiniz ancak muhtemelen güzeller güzeli bir çiçek buketine yine de düşersiniz. Ayının çiçeğe verdiği tepkiye baksanıza. Biraz tuhaf bile diyebiliriz. Ona da hak vermek lazım. Muhtemelen her gün çilek almıyordur. Eğer bir işin doğru düzgün yapılmasını istiyorsanız kendiniz yapacaksınız derler. Ha eğer yapmak istemiyorsanız o zaman ölü taklidi yapabilirsiniz. Muhtemelen ofiste işe yaramayacaktır ancak bir yarış parkurunda işe yarayabilir. En azından Jingang adındaki bu zeki at yapınca işe yarıyor. Bir oyuncu olmak için doğmuş gibi, bir yarış atı olmak için değil. Performansından da gayet memnun gibi görünüyor. Şu tebessüme bir baksanıza. Soğuk, duygusuz ve sıkıcı hayvanlar mı? Yani bu yakıştırmayı belki bazı yılanlara yapabilirsiniz. Ancak bu yılana kesinlikle yapamazsınız. Hognose yılanı beladan kaçmak için nasıl gizleneceğini pekala çözmüş durumda. Ancak bu yılanı videomuzu çeken arkadaş kadar rahatsız ederseniz ikinci numarasını yapıyor. O da ölü taklidi. Ortaya çıkan netice ise oldukça harika. Kediler oldukça gururlu hayvanlardır. İsimlerinin hakkını verirler ve duydukları an evin içinde sanki bir köpekmiş gibi size koşmaya başlarlar. Mesela Luna adındaki bu tatlı kedicik takma ismine oldukça komik bir tepki veriyor. Kedinin sahibinin Twitter'da yazdığına göre kedi ne zaman ismini duysa yüzü buruşuyor ve sıkıntısı yüzünden okunuyor. Sanki kötü bir haber almış gibi. Bilim insanlarının dediğine göre hayvanların isimlerine tepki veriyor olmasının sebebi isimlerini mama yeme ve sevilme gibi belirli uyarıcılarla bağdaştırıyor olmasıdır. Bu, kedilerin ve köpeklerin söylediklerimizi ayırt edebileceğini kanıtlar nitelikte. Ne de olsa kulağa benzer gelen kelimeleri isimleriyle karıştırmıyorlar değil mi? Hatta isimlerini sesi tanıdık olmayan bir yabancı söylese bile anlıyorlar. 2012 yılında dünya genelinde ün kazanan somurtkan kediyi hatırlıyor musunuz? İlk başta pek çok internet kullanıcısı bu kedinin yüzünün o kadar da somurtkan olduğuna inanmıyordu. Bundan dolayı kedi sahibinin bunu kanıtlamak için bir video çekmesi gerekti. Meğersem bu görünüşün altında yatan şey alt dişlerinin üsttekilere göre daha önde olması ve kedigil cüceliğinden kaynaklanıyormuş. Maalesef ki somurtkan kedi geçtiğimiz yıl enfeksiyon kaptığı için hayatını kaybetti ancak mirasını başka kedilere de bırakmış gibi duruyor. Kitsia ile tanışın. Kendisi Victoria adındaki Ukraynalı bir kadının kedisi ve 6 yıldır Florida'da yaşıyor. Victoria profesyonel bir fotoğrafçı. Yani Instagram kullanıcılarının fotoğraflarını bu kadar çok beğenmesi şaşırtıcı değil. Bu tuhaf ve bir o kadar da tatlı görünümlü kediye like atmadan olmaz zaten. Kitsia günümüzde pek çok mime konu oluyor. Aynı zamanda büyük uluslararası yayınlamalarda da yer alıyor. Dürüst olmak gerekirse sabahları hepimizin içine birazcık Kitsia kaçıyor değil mi?
Köpeklerin banyo yapmayı sevdiğine ve kedilerin sudan delicesine korktuğuna dair bir yargı var. Bunun pek doğru olduğunu söyleyemeyeceğiz. Sfenks kedisi gibi bazı türler kendilerini seve seve ısıtırken bazı köpek türleri için banyo vakti oldukça sancılı geçebiliyor. Yıkanırken öyle sesler çıkartıyorlar ki duyan işkence yapıyorlar sanacak. Kediler kendilerini yalayarak temizliyor. O yüzden suyla temaslarını asgaride tutmak pek zor olmayacaktır. Ancak iş köpeklere geldiği zaman çok daha farklı bir hal alıyor. Ne de olsa her gün sokakta yürüyorlar değil mi? Hayvanlar bazen su birikintileriyle alakalı ciddi travmalara maruz kalabiliyorlar. Sonrasındaysa bu üstlerine yapışıyor ve sudan korkar hale geliyorlar. Bu gibi güçlüklerin üstesinden genel itibariyle kademeli olarak ve tercihen bir uzman gözetimi altında gelinebiliyor. Bazı durumlarda ise sudan korkan köpek suya girip de mutlu olan bir köpeği ya da diğer bir insanı gördüğünde artık sudan korkmayabiliyor. Eğer sahibinin suya girdiğini düzenli olarak görürse sudan korkma durumu yavaş yavaş ortadan kalkabiliyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu hayvanlardan sizleri en çok şaşırtan hangisiydi? Aşağıya yazın bakalım. Bu gibi ilginç videoları kaçırmamak için de abone olup zile basmayı unutmayın. Hoşça kalın.